Merhaba Onno Usta, ben Adana'dan Yunus Özbilen. Fiat Bravo H G T beş silindir, iki litre doksan yedi model araç sahibiyim. Geçenlerde aracımı triger kontrolü için bir özel servise verdim. Onlar da motoru kulaklarından kurtarıp biraz sağ tarafa kaydırmak suretiyle triger kapağını sökmüş ve kayışı kontrol etmişler. Yalnız motoru tekrar yerine taktıklarında motor çalışmıyor iki haftadır. Bu işle uğraşıyorum. Motorun bujileri ateşleme yapmıyor. Bu araçlar sente kaçıklığından dolayı ateşleme keser mi? Beyin bu durumda kendini koruma altına almış olabilir mi? Diğer tüm aksamlar kontrol edildi. Sigortalar, bobinler, sensörler iş çıkmaz bir hal aldı. Bilgilendirirseniz sevinirim. Teşekkürler. Yunus, Yunus Özbilen. Sayın Yunus Özbilen. Triger kayışının kontrolü mü yoksa yenilemesi mi yapıldı bilgi vermemişsiniz. Yani e, sadece kontrolü yapıldıysa tabii ki trigerin e, yenilenmemesi nedeniyle kaçık sente gibi bir ihtimal olmaz. Ancak yenilendiyse de bunun özel aparatları vardır. Özel aparatlarla yapılır e, ve e, sente kaçma sorunu da olmaz. Ayrıca zaten triger kayışının kontrolü veyahut da triger kayışının yenilenmesi için bu motorlarda ön kısımlarında hiçbir yer yoktur. Dolayısıyla motor kulakları sökülüp geri ve yana kaydırılmadıkça, hatta arkadan akü sökülüp, akü kabı da sökülüp motor geri kaydırılmadıkça triger kapağı da açılmaz. Dolayısıyla e, her, her ne şekilde ise kulaklar sökülüp motor e, bir yana çekildi ve geri kaydırılma sürecinde motora bağlı olan e, birçok aksamında sökülmesi gerekiyor. Bu yer değiştirme e, süresince e, egzoz eksantrik e, dişlisi arkasında var olan hal sensörü vardır. Kabloları çok incedir, çok kritik bir konumdadır ve onun da bir sentelemesi vardır. E, bu kablo ayrıyeten e, dişlinin arka kesiminden korumaların arasından çıkarak emme manifolduna doğru olan pek de gözle görünmeyen bir soketi vardır. Hani bu motor yana çekilirken bu kablo kopmuş olabilir, soketi çıkarmış takmayı unutmuş olabilirler, soketi kopmuş olabilir. Hal sensör çalışmayınca da motoru marşa çalıştırmanız pek söz konusu olmaz. Ayrıca motor blokunun alt kesiminde grankın seviyesinde olan ilk hareket e, ve devir sayıcı sensör kablosu vardır. E, onun kablosu da çıkmış, kopmuş olabilir. E, bu da motorun çalışmasını engelleyen sorunların başında gelir.
E, dolayısıyla bu konuda bilgi olan ustalar zaten bu kabloları takip ederler. E, işlem yaptıktan sonra da yerlerine takmayı da unutmazlar. Böylece de sorun olmaz. Ayrıca e, hani bu konu pek sigortayla ilgili falan falan olmasa da yine de e, tabii e, akü kabı ve akü yerinden sökülüp motor geri kaydırıldığında da o bölgelerde olan bazı kabloların da zarar görme ihtimalleri de yok değil. Bunları da zaten kontrol etmişsiniz. Ee, sonuç olarak e, siz yine bir yetkili servise başvurarak benim bahsini ettiğim bu kablo, soket e, gibi e, donanımların sorunlarını araştırtıp hani var olan sorunlarını gidermeniz halinde zaten motor çalışacaktır. Beynin kendini kilitlemesi ve motorun çalışmaması diye bir şey söz konusu değildir. Beyin gerekli işaretleri alıp gerekli işaretleri motora ilettiği sürece herhangi bir sorun olmaz. Motor her zaman çalışır. İyi günler.